Birdenbire herkesin gözü önünde o kaya yarıldı. İçinden bir dişi deve yürüyerek çıka geldi. Bir dişi deve. Bakın bu deve bir deveden dünyaya gelmedi. Materyalist bir toplumun gözü önünde kaya bizzat yarıldı. Allah mucize olarak bir deve çıkardı. Bakın Salih Aleyhisselam dedi ki, "Kâle hâzihi nâkatun", işte bir deve. Ey toplumum, benden bir ayet istemiştiniz değil mi? Bir mucize istemiştiniz, görsel bir ayet istemiştiniz değil mi? İşte bir deve, işte size bir mucize. Leha şirbun lekum, leha şirbun ve lekum şirbu yevmin malum. Bir gün kuyuların suyunu bu deve içecek, siz içmeyeceksiniz. İkinci gün deve içmeyecek kuyuların suyunu siz içeceksiniz ama o deve bir önceki gün içtiği suyu karnında süte çevirecek, size süt ikram edecek ve tüm toplumu doyuracak. Allahu Ekber. Mucize bir deveydi, büyük bir deveydi. Kuyuların suyunu bir gün deve içecekti, toplum içmeyecekti. İkinci gün toplum içecek, deve içmeyecekti. Ama o deve bir önceki gün içtiği suyu karnında süte çevirecek, tüm toplumu doyuracaktı. Müthiş bir deve. Bütün kavmi doyuracak bir deve düşünün. Bu deve gerçekten bereketliydi. Gerçekten toplum için hayırlıydı. Gerçekten toplum için güzel bir deveydi ama kafirin mantığı ters ayarlandığı için, kafirin gözü şaşı olduğu için kafir hayırlıdan hoşlanmaz. Kafir hayırlıdan hoşlanmaz. Kafir hayırsızdan hoşlanır. Öyle değil mi? Tertemiz su, kafir o suyu içmiyor. İlla da gidiyor bira içecek, pislikten hoşlanıyor ya kafir, illa da gidip içki içecek. Tertemiz nikahlı bir ilişki, Allah erkeği kadını yaratmış, nikah ilişkisiyle tertemiz onlara helal yolu göstermiş ama kafirin gözü şaşı, mantığı ters ayarlandığı için tertemiz nikahlı bir ilişkiyi sevmez de zinayı sever, pislikten hoşlanır. Ticaretle tertemiz elde edin, kazanç elde edin, yiyin için diyor Rabbimiz ama kafir illa faize bulaşır, pislikten yana bir tavır alır. Kafir böyle işte. Bakın bu deve toplum için gerçekten hayırlı, süt verecek ya. Devenin bir tek suçu var, süt vermek, süt. Suçsa bu. Bakın şu anda ben yeryüzü Müslümanlarını da Salih Aleyhisselam'ın devesine benzetirim.
Şu anda dünya Müslümanlarının bir tek suçu var, o da süt vermek. Yani ürettiğiyle tüm dünyayı beslemek, meyvesiyle, sebzesiyle, ürettiğiyle tüm dünyayı beslemek. Ama kafirin gözünde bu suç. İşte şu anda Amerika'sıyla, İsrail'iyle, Hristiyanlık ve Yahudilik dünyasıyla bu Müslümanı öldürmeye soyunuyor ya kafirler. İşte bakın Salih Aleyhisselam'ın o bereketli devesini de biraz sonra öldürecekler. Deveyi öldürmelerinin iki sebebinden söz edeyim. Uzatmayayım inşallah. Birinci sebep, bu deve bir Allah ayetiydi. Deve bir Allah mucizesiydi. Yaratılışı bizzat bir kaya parçasından çıkıp gelmişti. Mucizeydi. Büyük bir deveydi. Bu deve bir Allah ayeti olarak, bir Allah görüntüsü olarak, bir Allah sembolü olarak toplumun içinde gezdiği sürece insanlara hep Allah'ı hatırlatacaktı. Ama kafirlerin bu dünyada insanlara Allah'ı hatırlatan bir ayete tahammül etmeleri mümkün değil. Kafirler insanlara Allah'ı hatırlatan bir sembol mü var, bir ayet mi var, onu yok etmek için ellerinden gelen her şeyi yaparlar değil mi? Mesela başörtüsü bir Allah ayeti. Başörtülü kadınlar toplumda hep insanlara Allah'ı hatırlattıkları için böyle bir ayetin varlığına yeryüzü kafirlerinin tahammülü yok. İşte başörtülüleri toplumdan silmek için, yok etmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. O deve de bir Allah ayeti olarak sürekli bakanlara Allah'ı hatırlatacaktı. İnsanlar belki Müslüman olmaya yönelecekti. Onun için kafirlerin böyle bir görüntüye asla tahammülleri yoktur. Bu deveyi onun için öldürdüler. İkinci sebep şu, bakın bu deve kuyuların suyunu bedava insanlara süt diye ikram edecek bir misyonu üstlenmiş bir deveydi. Halbuki o kuyunun suyunu bloke etmiş insanlar vardı. Dokuzlu bir çete vardı şehirde. O kuyuların suyunu onlar bloke etmişler, ellerine geçirmişler. Kuyunun suyunu insanlara satmaya alışmışlar. Şimdi böyle insanlara o kuyunun suyunu satmaya alışmış materyalist insanların o deve tarafından o kuyunun suyunun bedava insanlara ulaşmasına göz yummaları mümkün mü? Mümkün değildi. İşte deveyi bir de bunun için öldürecekler. Bakın bu devenin bir görevi vardı. Allah diyor ki o su benimdir, kuyuyu ben yarattım, suyu ben indirdim. Ey zalimler!
Bırakın o kuyunun etrafındaki Müslümanlar o kuyunun suyundan bedava istifade etsin. Çekin o Müslümanların nimetlerinin üzerinden elinizi dercesine Allah böyle bir deve gönderiyor. Ama kuyunun suyunu satmaya alışan materyalistlerin böyle bir devenin varlığına tahammül etmeleri mümkün değil. Bunu şu andaki dünyaya yansıtalım. Bakın bu devenin misyonu şuydu. Bir coğrafyada, bir ülkede yeraltı, yerüstü nimetler çıkar. Mesela petrol çıkar, mesela altın madeni çıkar, gümüş çıkar, demir çıkar, bakır çıkar, potasyum çıkar ya da sermik santraller, termik santraller çıkar, kömür çıkar. Bakın Allah diyor ki bu deveyle sanki şunu söylüyor. Ey insanlar! Bir ülkede çıkan yeraltı, yerüstü nimetleri benimdir. O nimetleri siz değil ben yarattım. O nimetler o ülkede yaşayan insanların ortak malıdır. Kimse onları bloke etmemeli, insanlara satmamalı. O ülkede yaşayan insanlara eşit bir biçimde, adil bir biçimde o nimetler dağıtılmalı. Ama bakıyorsunuz ki yeryüzü zalimleri, yeryüzü müstekbirleri madenleri bile ele geçirmişler. O ülkede çıkan, o coğrafyada çıkan tüm nimetleri bloke etmişler. Onu insanlara satmaya çalışıyorlar. İnsanlar açlıktan ölsün gitsin, biz şişelim, biz büyüyelim derdindeler. İşte bu devenin böyle bir misyonu vardı. İşte şu anda Amerika gidiyor Irak'a, oradaki Müslümanların petrollerine el koyuyor. Avrupalılar yıllardır Afrikalı Müslümanların yeraltı, yerüstü kaynaklarını iç ettiler, altınlarını hep ülkelerine götürdüler. Oradaki insanlar açlığından neredeyse birbirlerini yiyecek durumdalar. Mesele rızkın eksikliği değil, paylaşımdaki adaletsizlik. Aç gözlü, kimi doyumsuz kafirler el koyuyorlar Müslümanların nimetlerine, öteki Müslümanları o nimetlerden mahrum bırakıyorlar. İşte bu devenin böyle bir misyonu vardı. Ama yeryüzü zalimlerinin, yeryüzü materyalistlerinin, yeryüzü kapitalistlerinin böyle bir devenin varlığına tahammül etmeleri mümkün değildi. Salih Aleyhisselam'ın sözü devam ediyor. وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Sakın ey toplumum bu deveye kötülükle yaklaşmayın. Bu deveye zarar vermek üzere yaklaşmayın. Süt sağmak üzere, ondan istifade etmek üzere yaklaşabilirsiniz ama zarar vermek üzere deveye yaklaşmayın. Eğer bu deveye bir zarar verirseniz büyük bir günün azabı sizi kuşatıverir, aman dikkat edin dedi. Ama buna rağmen toplum Feakaruha, o deveyi öldürdüler. Ayaklarından kılıçla biçip deveyi ıhtırdılar, çöktürdüler. Kim yaptı bunu? Kitabımızın bir başka suresi bu hususu anlatırken buyurur ki, İzin ba'fe eşkaha. Dokuzlu bir çete vardı. Tıs'atu rahtın diyor Allah. Şehirde dokuzlu bir çete vardı. Astığı astık, kestiği kestik. Kimse onlara hesap soramıyordu. O dokuzlu çetenin en şakisi, en azgını ileri atıldı. O da böyle bir şey yapmaya cesaret edememiş de rivayetlere göre içki içirmişler. Onu tahrik etmişler, bu işi sen yaparsın diye. İzin ba'fe eşkaha. O dokuzlu çetenin en şakisi, en azgını ileri atıldı. O devenin kılıçla ayaklarını biçti ve deveyi öldürdü. Peki suçlu kim? Suçlu bir tek insan ya da dokuzlu bir çete. Deveyi onlar öldürdü. Peki biraz sonra göreceğiz Allah tüm toplumu niye cezalandırdı? Suçlu sadece dokuzlu bir çete ya da o çetenin en azgını. Peki tüm toplumu niye cezalandırdı Rabbimiz? Ha bakın burada şunu söyleyelim. Bir zalim çıkar da bir Allah ayetini yok etmeye çalışır da toplumun öteki üyeleri ona engel olma gücüne sahipken engel olmaz da elleri böğründe onu seyretmeye kalkarsa bilelim ki toplumun tümü bu eylemden sorumludur. Toplumun tümü günahkardır. Mesela birisi çıkacak, bir Allah ayetini yok etmeye yönelecek ama toplumun öteki üyeleri onu engelleme gücüne sahipken eğer onu seyreder engellemezse tüm toplum suçludur. Biraz sonra göreceğiz, tüm toplumu Allah yok edecek. Öldürdüler deveyi, فَأَصْبَحُوا نَادِمِينَ ve pişman oldular. Herhalde anladılar. Bir Allah ayetini yok etmenin cezasının büyük olduğunu anladılar. Allah'ın kendilerine bir azap göndereceğinin farkına vardılar. Hemen mağara evlerine girdiler. Dağların içine evler yapmışlardı, mağara evleri girdiler. Korktular, kendilerini güvene almak için mağara evlerine girdiler. Bakın Allah diyor ki فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ, bir azap onlara geliverdi, bir azap onları yakalayıverdi. Nasıl bir azap? Kitabımızın bir başka suresi bu konuyu anlatırken buyurur ki, bir sayha geldi, bir sayha, bir ses mi, bir titreşim mi, bir ses bombası mı, ya da Azrail Aleyhisselam'ın geberin alçaklar şeklinde bir çığlığı, bir feryadı mı bilmiyorum. Bir sayha geldi diyor Rabbimiz ve onlar mağara evlerinin içinde otuz beş kırk metre boyundaki insanlar diz çöküverdiler. Diz çöküverdiler. Nasıl anlayacağız bunu?
Ya yüzüstü yerlere düşüverdiler ya da son anda baktılar ki Allah'ın azabı geliyor, tevbe etmek üzere diz çökmek, rükuya, secdeye gitmek istediler ama geçmiş olsun. Böyle bir anda yapılacak tevbenin Allah katında bir değeri yoktu ki. Yeis halindeki imanın Allah katında hiçbir değeri yoktu. Belki de secdeye kapanmak, rükuya gitmek istediler. Ya Rabbi bizi affet, biz yaptık sen yapma ya Rabbi diye son anda rükuya secdeye gitmek istediler. Ama geçmiş olsun. Öyle bir pişmanlığın, böyle bir ortamda yapılacak bir pişmanlığın Allah katında hiçbir değeri yoktu. Evet, ne oldu sonuç? Sonuç şu oldu. Allah diyor ki, hani hayvanlar affedersiniz batmada yem yerler, saman yem işte. Kalın samanlara kesmik denir. Onu beğenmedikleri için hayvanlar ağzından ayaklarının altına dökerler kesmiyi. Sonra da ayaklarıyla kırarlar, düğerler, hurdahuş ederler ya, çiğnerler, ezerler ya. İşte Allah diyor ki bakın onlar hayvanların ayaklarının altında hurdahuş ettikleri, ezdikleri, kırıp düğdükleri bir kesmik yığınına dönüverdiler. Allahu Ekber. Bir kesmik yığınına dönüverdiler. İşte sonuç bu. Allah'la savaşan bir toplumun acı akıbeti işte bu. İnne fî zâlike leâyeten. Bunda ibretler var, ayetler var. Ve mâ kâne ekseruhum mu'minin. Bunu bile bile, bu gerçekleri duya duya, Allah'ın bu gücünü öğrene öğrene yine de insanlar imana yanaşmıyorlar. Peki insanlar inanmadılar diye, insanlar Allah'a kulluğa yönelmediler diye Allah izzetinden, şerefinden bir şeyler kaybetti mi? Allah gücünden, kudretinden bir şeyler kaybetti mi? Hayır. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Şüphesiz ki senin Rabbin ey peygamberim azizdir, rahimdir. Yeryüzünde bir tek insan Allah'a kulluğa yönelmese, yeryüzünde bir tek insan Allah'a imana yönelmese, Allah yine azizdir, izzetlidir, şereflidir. İzzetinden ve şerefinden zerre kadar bir şey kaybetmez. Allah azizdir, düşmanlarından intikam alır. Ama korkmayın, üzülmeyin. Allah rahimdir, dostlarını da ödüllendirendir, dostlarına da cennet vaat edendir. Bir dosya kapandı. Bakın şimdi karşımızda ikinci bir dosya. Bu haftanın ikinci dosyası değilse bu dördüncü toplum. Nuh kavmi bir tufanla gitti. Ad kavmi sarsar denen bir rüzgarla gitti. Semud kavmi bir sayhayla gitti. Şimdi de dördüncü dosyayı açıyor Allah. Bir başka coğrafyaya götürecek bizi. Bir başka tarih.